Evet, herkese mutlu hafta sonları. Uzun bir zaman sonra tekrar bir video çekme fırsatımız oldu. Bu arada neler oldu, neler oldu. Evet, dünyayı Amerika ve İsrail dünyayı kaşımaya devam ediyor. İşte finansal piyasalar sadece işte grafikler, finansal okuryazarlık, teknik analiz, temel analizden ibaret değil maalesef. Her şey yolunda giderken bir anda birisi tekere çomak sokabiliyor. Bütün döngü değişebiliyor. Algılar tepetaklak olabiliyor. İşte burada psikoloji devreye girmeye başlıyor. Biliyorsunuz geçen sene de Rusya-Ukrayna savaşı başlamıştı. Ve herkesin düşündüğünün aksine finansal piyasalarımız yukarı doğru gitmişti. Çünkü bu savaş sonrasında özellikle enerji piyasasındaki bir takım daralmalar, işte Avrupa'ya enerjinin kesilmesi, bizim burada kilit bir ülke olmamız bizim menfaatimize olmuştu. Türkiye'nin yararına olmuştu bu savaş. Aslında bu savaşta da bu tip bir arabuluculukla, bir garantör devlet olmayla bu vasfı elde edebiliriz. Ama şu anda Avrupa Türkiye'ye bu misyonu vermek istemiyor. Amerika ve Avrupa Türkiye'ye bu misyonu vermek istemiyor. Ateşkes çağrılarımıza rağmen Birleşmiş Milletler'de onaylanıyor. Bir kişi bile, yani bir ülke bile hayır derse geçmiyor. Ve Amerika'nın hayırıyla ateşkes yapılamıyor. Ya bir ülke neden bir savaşta ateşkes olmasını istemez? Ya bunu ortaya bırakıyorum. Herkes kendisi düşünsün. Evet, finansal piyasalarımızda şu anda özellikle borsamız için konuşalım. 8 milyon yatırımcı var. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Pandemiden önce 700-750 bin civarı iken pandemi sonrası 1.800'lere, işte evde oturmalar, ilgilenebilmeler, işler tatil oldu vesaire, uzaktan çalışma başladı. 1.8 milyon civarına gelmiştik. Sonra yine böyle bir atak olduk. Kripto paralardan özellikle çok ciddi bu taraflara geliş olmuştu. Kripto paraların hali ortadaydı. Sonrasında bir 4 milyonlar falan geldi. O ara bir çarpılanlar oldu, vazgeçişler oldu. Sonra halka arzların çoğalması. Halka arza girerek hisse senedi almayla borsacı olduk algısının yerleşmesiyle oradaki işte ciddi kazançlar %100, 200, 300 cüzi bir parayla belki ama işte yeni başlamış için 100 lirasının 1000 lira olması çok değerli olabiliyordu.
Böyle bir 8 milyona varan bir yatırımcı kitlesiyle yolumuza devam ediyoruz. Ama bu yatırımcı kitlesi maalesef finansal okuryazarlığı çoğunun, yani bir 5 milyon diyebiliriz. Bir 5 milyonun finansal okuryazarlığı yok. Kulaktan dolma bilgilerle iş yapıyor. Panik oluyor. Çok hızlı alabiliyor. Çok hızlı satabiliyor. Çok kolay kandırılabiliyor. Algıları çok rahat yönetilebiliyor. Bu yüzden de biz borsacılar olarak da sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bu süreçleri yönetmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz çok güzel bir ailemiz var. Hakikaten iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, tavanda, tabanda beraber olduğumuz güzel dostlarımız var. Onlara da buradan tekrar selam olsun. Bu arada Kasım ayı üyelikleriyle alakalı sürecimizi başlattık. Salı gününe kadar devam edecek. Instagram'dan, DM'den bilgi alabilirsiniz. Biliyorsunuz ara dönemlerde üye kabul etmiyoruz. Çünkü ciddi sıkıntılar oluyordu. Nitekim 2 aydır bu sıkıntıları da aşmış olduk bu kararı alarak. Her ay başında, ayın sonunda işte yeni ay başlarken bu duyuruyu da yapmış oluyoruz. Şimdi peki bu 5 milyon aslında bizim potansiyel yatırımcı kitlemizdir belki de. Finansal okuryazarlığını arttırmak isteyen, piyasaları anlamak isteyen, biraz grafik öğrenmek isteyen, grafiklerin ne anlattığını algılamak isteyen insanları aramıza bekliyoruz. Arkadaşları, dostları aramıza bekliyoruz. Biz şey gibiyiz yani aslında şeye çok örnek veriyorum. Hoşuna da gidiyor bazı arkadaşlar. Köy ilkokulları vardı eskiden. 5 sınıf bir arada okutulurdu. Yeni gelenler işte böyle bir senedir falan beraber olanlar, 3-4 yıldır birlikte olduklarımız. Artık onlar 5. sınıf. Yani anlattığımız her gece canlı yayın yapıyoruz. Cuma, cumartesi hariç. Sabahları yine borsayı birlikte açıyoruz canlı yayında. Onlar artık 5. sınıf. Yani böyle dinlemiyorlar bile. Yani biliyorlar. Çünkü belki 100. tekrar anlattığımız şeyler düştüğünde veya çıktığında 100. tekrar oluyor onların dinlediği şeyler. Evet. Araba bizi uyarıyor. Diyor ki direksiyonu düzgün tut arkadaşım diyor. Evet. Bizim aklımız geri gittikçe kullandığımız eşyaların aklı ileri gitmeye, bizi uyarmaya başladı. Kafalarımız bir dünya çünkü. Evet, yine zor bir ay geçirdik. Ekim ayı çok kolay olmadı. Ama Ekim ayının en büyük güzelliği tabii yarın idrak edeceğimiz, kutlayacağımız 100. yılımız, Cumhuriyetimizin 100. yılı. Bugünlere bizi getiren Yemeyip ekmeğini bölüşen, suyundan içtiği sudan, çoluk çocuğundan, eşinden, anasından, babasından vazgeçerek bu vatanı kurtarmak uğruna hayatını ortaya koymuş olan başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını ve bütün şehitlerimizi, gazilerimizi, hala da bu uğurda, bu vatanı korumak amacıyla görev yapan tüm silahlı kuvvetler mensuplarımızı, polislerimizi de buradan ölmüşleri rahmetle anıyoruz. Hayatta olanlara da minnetlerimizi sunuyoruz. Gerçekten hele şu savaşlar çıktığında görüyoruz ki derdimiz yok, rahat yaşıyoruz. Evet, maddi problemlerimiz var ama çözülemeyecek şeyler değil. Böyle bir bölgede, böyle kaotik, herkesin gözünün üstümüzde olduğu bir bölgede barış içinde, sulh içinde yaşıyor olmak da güzel. Allah bu zenginliğimizi elimizden almaz inşallah. Evet. Şimdi bu yeni gelen 5 milyon diyelim. Bilinçsiz 5 milyon. Ben küçük yatırımcı tabirini ikiye bölüyorum. Küçük yatırımcı KY, bir de BKY. Bilinçli küçük yatırımcı. Biz amacımız bilinçli küçük yatırımcılar oluşturmak. Ha şunu da söyleyeyim. Eskiden işte hep anlatıyorum. Elit bir kesim vardı borsayla ilgili. Yani sizi sokmazlardı bu alana. Şimdi elimizde cep telefonları. Hiç onlara itibar etmiyor kimse. Onlar bankaların işte özel salonlarında sunumlar, yemekler, yiyeceklerle bankaların özel müşterileriydi. Çünkü yatırım yapıyordu adamlar. O şekildeyken bugün bir cep telefonu, bir internet paketi olan, biraz da parası olan herkes borsada yatırım yapabiliyor. Bu bir gelenek haline gelmeye başlayacak. Çocuklarımıza bunu aşılayacağız. Ki ben evet büyük oğlum şu anda artık bu mesleği yapmaya karar verdi. Bayağı da kendini geliştirdi sağ olsun. Sürekli de çalışıyor. Çalışınca oluyor. Her şey parmağımızın ucunda. Elimizde telefonlar var. Araştırabiliriz. İşte falanca şunu demiş, bu kağıt uçacakmış, bu kağıt şöyle olacakmış, 50 tane tavan yapacakmış, işte bu uçacakmış. Bunları geçin arkadaşlar, parmağınızın ucunda açın bir şirkete bakın ne iş yapar, cirosu ne, kaç kişi çalışıyor, nerede, ne üretiyor. Bunlara bir bakın. Boş verin onu bunu. Ben zaman zaman arkadaşlar diyorum, beni de boş verin. Biz onlar adına araştırıyoruz, onlara sunuyoruz. Fikirlerimizi, tecrübelerimizi onlara aktarıyoruz ama herkesin parmağının ucunda. Öyle Twitter'da, şurada burada, sosyal medyada atıp tutanları dinlemek yerine açın araştırın. Şirketlerin internet sitelerine girin.
Sizin şehrinizde ise gidin bakın ne yapıyorlar, ne ediyorlar, ne üretiyorlar. Patron gerçekten borsada milleti çarpmak için mi girmiş? Yoksa şu anda birçok özellikle enerji firmalarında da görüyoruz bu ara bunu sık. Adam firmasını büyütmek, işte Avrupa'ya, Amerika'ya ürün satmak için mi bu borsaya girmiş? Yatırım yapmak için mi? Oradan gelen parayı tekne, yat, işte rezidans almak için mi? Yoksa yeni bir fabrika açmak için mi? Üretimini arttırmak için mi? İnovatif işler yapmak için mi borsaya girmiş? Bunları inceleyin. Girin bakın kimmiş, bu şirketin sahibi neymiş, ne iş yaparmış, geçmişi neymiş. Bunlara bakın arkadaşlar. Önemli bunlar. Hep söylüyorum, ekmeği alırken bile sağına soluna bakıyor. Aman kızarmış olsun, aman şöyle olsun. Geçen gün fırında adam yemin ediyorum 10 tane ekmek, o olsun bu olsun. Ya bu şekilde hani küçücük bir alışverişte bile bu kadar itina gösteren bizler milyonlarımızı ne yediği belirsiz yerlere veya 100 bin liralarımızı, 10 bin liralarımızı, hiç önemli değil rakam, ne yediği belirsiz yerlere yatırmamalıyız. Bunu da defaten söylüyoruz. Evet, birçok hisse senedi bayağı bir düştü, geri geldi bu savaş bahanesiyle de diyebiliriz aslında. Yabancı kurumlar işte mesela biz artık şeyi takip ediyoruz. Yani borsayı takip ederken işte neyi takip? Bankof'u takip ediyoruz. Bankof alıma geçerse borsa işte yükseliyor. Aldığı kağıtlar yukarı gidiyor. Sattığı kağıtlar aşağı gidiyor. Bankof mal satıyorsa endeks düşüyor. Yani öyle bir Bankof'un oyuncağı olmuş durumdayız ki ya bu şartlarda biz yatırım yapmaya çalışıyoruz. Paramızı öncelikle değerini korumaya, sonra da arttırmaya, para kazanmaya çalışıyoruz. Kolay bir iş yapmıyoruz. Özellikle bu dönemlerde buraları geçebilenler her şeyi geçebilir. Biz çok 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 olay gördük. Şöyle bir geçmişe doğru geri gittiğimizde ya yakın tarihe bakın, işte Gezi olaylarıyla başlayan, sonra darbe girişimiyle devam eden, Brunson krizi, Merkez Bankası Başkanı değişikliği, Maliye Bakanı değişikliği vesaire vesaire, işte pandemi, arkasından 6 Şubat depremi, şimdi Ukrayna-Rusya savaşı, şimdi İsrail-Filistin savaşı mı diyelim artık, ne diyelim, onun da adını koyamıyoruz. Maalesef bu. Her şeyin güllük gülistanlık olduğu borsalarda hani çok para kazanma ihtimali de yoktur aslında. Şu an Amerika borsası son 1-1,5 yıldır yani Deli düştü. Ya endeksler falan yerlerde sürünüyor. Biz pozitif ayrıştık bu süreçte. Şimdi günlük baktığınızda borsaya küfrediyoruz, lanet ediyoruz, aldığımız kağıda lanet ediyoruz. Ya bakıyorsun borsa %500, %600 yukarılara gelmiş. Endeks olarak bile. Şu anda tabii ki bir takım düzeltmeler yapacak. Bunu yönetebilmek zaten maharet şu andan itibaren. O yüzden ha bu arada şunu da söyleyeyim. Borsa şu anda gerçekten alınabilir kıvamda. Yani kağıtların birçoğu ucuzladı. %30, %40 ucuzlayan kağıtlar var. Üçüncü çeyrek bilançoları geliyor. Tam zamanı, eğer borsada değilseniz değerlendirebilirsiniz. Şimdi deniyor ki faizler çok yükseldi. Ne uğraşacağız? %50 faiz veriyor. Evet, %50 faiz veriyor şu an bankalar. Farz edin 1 milyon liranız var. 500 bin lira veriyor. Yani aylık 42 bin lira civarı, 1 milyon liranızda aylık 42 bin lira civarı temiz, zahmetsiz bir faiz kazanabilme, ki faiz hassasiyeti olanları tenzih ediyorum. Çünkü o tip düşüncede olan arkadaşlarımız da var. Kendi inanışları gereği. Katılım bankalarına gidiyorlar ama o da tartışılır. O da hani faiz midir, değil midir? O da tartışılır. 42 bin lira alıyorsunuz. Ben dün bir tane kağıttan 1 milyon liraya 100 bin lira kazanabilirdim. Tavan oldu kağıt. Kağıt ismi vermek istemiyorum burada. Hani yatırım tavsiyesi olarak algılayıp 3 gün sonra sen videoda demiştin almıştık da bu düştü de ne oldu falan diyen bazı kendini bilmezler oluyor. O yüzden kağıt ismi vermek istemiyorum ama ben dün bir kağıttan 1 milyon liralık almış olsaydım 100 bin lira kazanabilirdim. Hatta bir gün önce almıştım. Çok da yükseklere gidip sonra düşen bir hisseydi. Yani 2 aylık o faizden beklediğin getirinin 2 aylığını ben bir günde aldım veya alabilirdim. Ha şu var. Ya mevduata alışmış adamı borsaya getiremezsin. Borsaya alışmış adamı da sen gel paranı faize yatır, buradan işte sana şu kadar para verelim diye ikna edemezsin kolay kolay. Eğer ki o zehri aldıysa, o tadı aldıysa, o heyecanı aldıysa onu da ikna etmek çok kolay değildir. Bu arada şöyle söyleyeyim, biz arkadaşlarla her sabah yayın açtığımızda konuşuyoruz. Ya bir heyecanınız var, sabah olsun, borsa açılsın, işte benim hisselerim ne olacak, nasıl gidecek, bugün borsa ne olacak, bir olay oluyor, borsa bu olaydan nasıl etkilenir? Gündemi çok yakından takip ediyor herkes. Borsa ile ilgileniyorsanız gündemi çok yakından takip ediyorsunuz. Şirketleri çok iyi tanımaya başlıyorsunuz. Aa diyorsunuz, bu da böyleymiş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela bugün cumartesi, biliyorum birçok arkadaşımızın canı sıkılıyor. Bana yazıyorlar da ya hocam ne yapsak hafta sonu canımız sıkılıyor, borsa yok.
Eskiden cumartesi pazar olsun diye bakardık. Şimdi cumartesi pazarı sevemez olduk yani. Bir heyecanı yok. Ben bazen arkadaşlara şey de diyorum. Ya borsayı bir çıkarın hayatınızdan. Bazen hani böyle lanet ediyorsunuz ya. Kahretsin falan diyorsunuz ya. Bir çıkarın borsayı. Yok borsa. Hiç bakmayın. Hesaplarınız yok. Hiçbir şeyiniz yok. İlgilenmiyorsunuz. Yani haberiniz yok hatta. Şu anda birçok insanın haberi yok. Ne olmuş, ne bitmiş, hisse senedi ne olmuş, endeks ne olmuş, hangi hisseler yükselmiş, böyle bir hisse mi var? Milyonlarca haberi olmayan insan var şu anda mesela. Onlar normal normal bir hayat yaşıyorlar. Şimdi buradan bakınca diyorsun ki ya biz hakikaten boş bir hayat yaşıyormuşuz. Hiçbir şeyden haberimiz yokmuş. Neler oluyormuş ülkede, finansal piyasalarda. O yüzden bu zehri alan adamın da ya ben borsayı bırakıyorum falan demesi çok mümkün değil. Borsayı kumara çevirmiyorsa, kendini batırmıyorsa, borsa sizi batırmaz, siz kendinizi batırırsınız. Net, bu finansal piyasaların her yerinde geçerlidir. Kriptolarda kendini batıran batıran. Ne oldu? Kriptocu bir sürü fenomen vardı. Hiçbiri yok piyasada. Bir baktık hepsi borsacı oldu. Bir tane emlakçı şey oldu. Ben çocukluğumdan beri hisse senedi alıyorum demeye başladı. İşte bir tane kuyumcu finansal piyasalar uzmanı, analisti oldu bu ülkede. İki kere televizyona çıktığınız zaman o her şeyi biliyorsunuz. Her şeyi dönüp adam geliyor artık bildiği kimse yok, sana soruyor. Sen de bir anda bu işin uzmanı olmuş oluyorsun. Bu işin okulunu okumamışsın. Bu işin kahrını çekmemişsin. Mesela adam emlakçı ya, biliyoruz ya. Bundan 2 sene önce emlaktan başka bir şey konuşmuyordu. En iyi yatırım emlak diyordu. Borsa morsa hikaye diyordu. Şimdi bir bakıyorsun adam diyor ki ben çocukluğumdan beri hisse senedi alıyorum. Borsa diyor, bilmem ne diyor. Yani borsayı bilmiyor. Ya geçen gün ünlü bir gazetecinin programını izliyorum işte. YouTube kanalı var. Migroslar Fazıl Say'ın konserini iptal etmiş. Haber var. Ya bu diyor bizim Migros değil değil mi diyor. Çünkü Koç diyor yapmaz böyle şey diyor. Migros Koç'un bile değil yani. <laughs> Migros kimin? Anadolu grubunun. Anadolu Efes'in işte ortaklığı olan Anadolu grubuna ait. Adam onu hani gazetecisin, bu kadar sosyalsin. Bilmiyorsun yani, diyorsun ki ya Koçlar Fazıl Say'ın konserini iptal etmez. Bu İsviçre'deki Migros'muş. Bizim Migros'la alakası yok. Senin de konuyla alakan yok kardeşim yani. Biraz ya araştırın, soruşturun. Kim ne, kim nerenin sahibi. Bir bakın, bir araştırın. Borsaya girseydi kesin biliriz zaten kimin olduğunu da.
Neyse yani ağzı olan konuşuyor. Hele şimdi sosyal medya var. YouTube kanalları vesaire, herkes konuşuyor. Bu arada planlarımızı gerçekleştiremedik. Evet, kafamızı bir türlü rahatlatamadık. Gerçekten haftalık borsa yayını yapacağız. Orayı bir finans kanalı haline getireceğiz. Finans Victory YouTube kanalımızı. Bu videoları da bu platforma yüklemeye çalışıyoruz. Yani YouTube'a yüklemeye çalışıyoruz. Çünkü Instagram'da süresi uzun geliyor. Yapacağımız çok şey var. Önümüzde inşallah Allah ömür versin, zamanımız var. Buradan tekrar bizimle beraber olan ne diyeyim ona, bizim ailemiz Finans Victory ailesi, Line üzerinden belki de 7/24 beraber olduğumuz ailemize de buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Selamlarımı iletiyorum. Çok çok güzel insanlarla beraberiz. Bu arada yardım sandığımız var. İki tane üniversite öğrencisine burs vereceğiz şimdi. Doktorumuz var, bir tane hocamız var. Onun böyle bir etkinliği varmış. İnşallah o paralar da bir hisse senedinde duruyor. Biraz daha yükselsin. 3 yapalım. Yardımlar yapmaya çalışıyoruz. Etrafımıza da faydamız olsun diye uğraşıyoruz. İnşallah Allah ömür versin. Bu süreçte hep birlikte güzel günlere doğru gidelim. Biz her gün kazanıyoruz. Kimi zaman para, kimi zaman tecrübe kazanıyoruz. Ama hiç kaybetmiyoruz. Sizleri de bekleriz. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu hafta sonları. Görüşmek üzere.